Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Aşkın.
Ben Eymen.
Bugün sizlerle beraber annemi hamileyim diyerek <laughs> arayacağım.
Arkadaşlar ikimiz de arayacağız. Bu ben ortak Aşkın'ın telefonu. Benimki şu an yanımda değil. Aynısı. 11. Reklam değil bak. Reklam değil YouTube.
Ve
YouTube reklam değil. Sadece telefon markası iPhone 11 Pro Max. Bak reklam değil. Lütfen yanlış anlama.
Lütfen.
Lütfen. Help me. Tamam. Evet şimdi Aşkın'ın annesini arıyoruz. Evet. Çalıyor çalıyor çalıyor.
Ha. Anne. Anne ben hamileyim. Gerçekten. Ciddiyim. O sesler. Yo ben Yiğit Asaf gülüyor. Yiğit Asaf. Eymen falan gülüyor. Şaka değil. Gerçekten. Ya ciddiyim. Oh sonunda kabul etti. Tamam görüşürüz, seni seviyorum.
Arkadaşlar akşam Aşkın'la video çekemeyeceğiz çünkü ölmüş olacak. Sıra bende. Arkadaşlar ben kendimi arayacağım. Şöyle Eymen yazıyor zaten. Arıyorum.
Oğlum numaralar gözüktü.
Alo.
He.
Çalıyor çalıyor. Alo anne. Ne yapıyorsun? Anne ben hamileyim. <laughs> Ya Aşkın geliyor. Anne ben hamileyim hamile. Babası da kim biliyor musun? Bilmiyor musun? Tam bilme. Hamileyim gerçekten. Tamam. Kabul ettin. Oo tamam. Ay benimki kolaydı. Çünkü annem kabul etti. Bir dakika.
Bir dakika.
Yoksa ben kız mıyım?
Ben de kızım.
Allah'a emanet.
Al, aa doğru. Aa.
Arkadaşlar otistik hareketler yapıyor.
Neyse tamam.
Neyse. Bay bay.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.